Doğada İnsanın Rolü. Ortaklık. Koordinatör: Gazi Üniversitesi, Türkiye. Ortaklar: Marie Curie Association, Bulgaristan. Zavod Antona Martina Slamska Maribor, Slovenya. Milli Eğitim Bakanlığı, Türkiye. Director of Secondary Education of Translate, Yunanistan. OJAP, Avusturya. Doğada insanın rolü. İnsan ve doğa arasındaki ilişkiler her zaman karmaşık olmuştur. İnsan doğaya sahip çıkmak zorundadır. İnsanlar doğanın bir parçası olmasına rağmen insanlar doğa arasında iyi anlaşılmamıştır. Ne yazık ki doğa genellikle insanlar tarafından zarar görür ve doğadan gelen birçok doğal kaynak olduğu gibi kabul edilir. İnsanlar doğanın hizmetleri olmadan yaşayamaz. Ancak doğa, özellikle insan yapımı, yapay hizmetler olmak üzere insansız yaşayabilir. İnsanlar endüstriyel kullanım sonucu oluşan ve geri dönüştürülmeyecek atıkları doğaya bırakmaktadır. Bu atıklar doğada tamiri zor olan hasarlara neden olmaktadır. İnsan atıkları hava, toprak, su ve kirliliğine neden olur. İnsanların amacı biyolojik çeşitliliğin korunmasını, gelişmesini sağlamak olmalıdır. İnsanlar doğanın sunduğu kaynaklara her istediğini yapma hakkına sahip gibi davranır. Doğada birlikte yaşadıkları türler üzerinde kendilerini önemli bir kaide üzerine yerleştirirler. Ancak insanların unuttuğu şey aynı ekosisteme ait olmalarıdır. Doğayı korumanın tek yolu insanların kendilerini doğanın bir parçası olarak görmeye başlamasıdır. Hem insanlığın hem de doğanın karşılıklı bağımlılıklarını ifade eder. İnsanlar kendilerini doğanın bir parçası olarak görme fırsatı bulursa zihinlerini açar ve dünyadaki rollerini kazanırlar. Bu göz korkutucu bir görev gibi görünebilir ancak doğal olarak 30 dakikalık bir yürüyüşe odaklanmak etkilidir. İnsanlık kendi ötesine bakmaya motive olduğunda doğanın önemini anlayabilir.
Kişisel olarak veya daha geniş bir topluluğun üyesi olarak bir spor etkinliğine katıldığınızda, sporun sürdürülebilirliğini destekleyen ve çevreye saygı duyan bazı temel ilkelere bağlı kalmak iyidir. Spor camiasında çevreye duyarlı uygulamalar için temel ilkeler. Topluluğunuzda sürdürülebilir spor ipuçlarını yayarak farkındalığı artırın. İç mekanda antrenmanlar yaparak daha az su gerektiren çim alanlarını seçin. Enerji açısından dikkatli olun. Elektrikli aletleri kullanmadıkları zaman kapatın. Kontrol edin. Odadan çıkarken ışıkları kapatmayı unutmayın. Çevre dostu spor malzemeleri, pamuk, doğal lifler kullanın. Enerji tasarrufu önlemlerini teşvik edin. Ekipman ve malzemeleri buna göre seçin. Sıhhi koşullara saygı gösterin. Ambalajı azaltın. Kullanılan malları geri dönüştürün. Ayrı tehlikeli atıkları özel yerine toplu taşıma sistemlerini teşvik edin. Tesislere yürüyerek erişimi teşvik edin. Ekolojik giysiler kullanın. Spor, insanların çevredeki rolü. Bilgili bir satın alma yapın. İhtiyacınız olsun, kıyafetler amaca uygun. Giysi bakım etiketlerini okuyun. Kullanım ve yıkama alışkanlıklarınıza uygun olup olmadığını kontrol edin. Giysilerinize uygun şekilde özen gösterin. Sizin için ömrünün sonuna gelmiş bir giysi başkaları için değer ifade edebilir. Onları hayır kurumlarına veya kampanyalara aktarın. Ömrünü tamamlamış giysilerinizi toplama noktalarından ayrılmadan önce ayırın ve temizleyin. Moda endüstrisinin dünyadaki en çok kirleten üçüncü endüstri ve en büyük ikinci su tüketicisi olduğunu biliyor muydunuz? Üretim süreci su, enerji, kimyasallar kullanır ve çoğu insanın düşünmediği insan ve hayvanlar gibi diğer doğal kaynakları çok sık kullanır. Yeni başlayanlar profesyonel ekipman ve giysilere ihtiyaç duymazlar. Vicdanlı olun, daima çevre dostu seçimler yapın. Spor yaparken tüm doğa ile uyum içinde olun. Plastik su şişeleri yerine su bidonları kullanın.
Spor alanlarına gidiş ve gelişlerde çevre dostu ulaşım araçları kullanın. Atmosferi korumak için sorumlu davranın. Spor malzemeleri için toplama ve geri dönüşüm noktaları kurun ve daha iyi etki için kuruluşlarla birlikte çalışın. Antrenman yaparken organik pamuk, çevre dostu, bambu, kenevir gibi geleneksel doğal malzemelerden yapılmış spor kıyafetleri kullandığınızdan emin olun. Yeni binaların inşası yoluyla çevreye yük bindirmemek için, egzersiz yapmak için mevcut spor salonlarını, spor merkezlerini ve stadyumları kullanın. Açık havada yapabileceğiniz zaman içeride egzersiz yapmaktan kaçının. Enerji tasarrufu sağlar ve sizi doğaya yaklaştırır. En iyi seçenek evden antrenman alanına yürümek veya bisiklete binmek. Bu sayede daha çok egzersiz yapar ve doğanın tadını çıkarırsınız. Okullar ve spor kulüpleri gibi yerlerde güvenli bir şekilde yürüyebilmeniz veya bisiklete binebilmeniz için düşük hız bölgeleri isteyin. Bilinçli birey, bilinçli destekçi, bilinçli vatandaş tarzında kampanyalar düzenlenmelidir. İnsanları bilgilendirin, çevre dostu spor faaliyetlerini desteklemek için her türlü farkındalığı artırın. İletişim önemlidir. Özellikle yeme içme bölümlerinde kağıt, plastik, cam ve benzeri geri dönüşüm kutularının kolay ulaşılabilir olmasına özen gösterilmesidir. Doğada insanın rolü.